Rüyasında bir makası eline alan birden güçlenir. Küçük bir makas zekayı temsil eder. Yani insan her şeye zekası sayesinde çare bulur. Büyük makas zekayla birlikte cesaret sayesinde başarılı olunacağını haber verir. Evli bir kadın rüyasında makas görürse bir kız çocuğu olur. Bazen bu ikiz kız çocuğu anlamına da gelebilir. Rüyasında bir makasla bir şeyi kesen bir bağı ortadan kaldırır. Rüyasında elindeki makası açıp kapayan, bununla oynayan bir kavgaya karışır veya bir kavga çıkarır. Parlak çelik makas başarıdır. Buna karşılık paslı makas engeller çıkacağını ve hayallerinizin gerçekleşmeyeceğini anlatır. Fakat paslı makası silen, temizleyen insan her istediğini yapacaktır. Rüyada bir makasın kırılması insanın gücünü kaybetmesidir. Rüyada makasla saç kesmek yolculuk demektir.